Merhaba değerli izleyiciler. Nihayet Maraş Gündem T V'de başlatmış olduğumuz Tarihin Satır Araları programı gün güne ciddi bir şekilde izleyici artarak sürdürülmektedir. Bugün de şöyle bir düşünce oluştu bizde. Yanımda gördüğünüz torunum Belinay Gökşen. Belinay Gökşen kimdir biliyor musunuz? Bizim bu canlı yayınlarımızı bizzat katılan ve onların gerektiği zaman bilgisayar konumlarını ayarlayan, onu yöneten kişidir. Kendisi orta iki öğrencisidir ama bu işte harikalar yaratıyor. İnşallah ileride daha güzel olur diye bekliyoruz. Bugün eğitim öğretim programımız olan bu konumuz şöyle başladık. Hemen önümüzde bir yirmi üç Nisan geliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin en önemli milli bayramlarından bir tanesi. Yani aşağı yukarı yüz iki yıl önce ne olmuştu Belinay yüz iki yıl önce?
Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu.
Peki bu Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulurken kaç yılında kuruldu?
bin dokuz yüz yirmi.
yirmi, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi kurularak yepyeni bir ülkenin doğuş işareti verildi. Bir meclis başlıyor. Osmanlı bitmiş, tükenmiş. Özellikle Avrupa devletleri tarafından işgal edilmiş. İstanbul gitmiş başkent, Ege gitmiş. Ondan sonra Maraş, Urfa, Antep düşmüş. Kısacası Türkiye kadem kadem, kısım kısım, kademe kademe işgal edilmiş. Koskoca dört milyon fazla olan Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'na girerken bin dokuz yüz on dörtte girmiş, bin dokuz yüz on sekizde bitmiş Belinay. Öyle bir olmuş ki dört milyon küsür, yani dört milyon sekiz yüz bin kilometre karelik Osmanlı coğrafyası, o Batı Avrupa, emperyalist güçler, bizi işgal eden güçler bizi dört yüz seksen bin kilometreye kadar indirmişler. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları, o değerli ülkenin kurucu mimarları, maalesef bu ülkeyi Osmanlı'dan devraldıklarında dört yüz seksen kilometre kare idi. Ama üç buçuk yıl süren Kurtuluş Savaşı sonunda iki yüz elli altı bin kilometre daha eklediler. Daha sonra bin dokuz yüz otuz dokuzda kırk bin, kırk bir bin kilometre kareyle de Hatay'ı bize eklediler. Ve bugün bugünkü coğrafyamız olan yedi yüz seksen üç bin kilometre kareye çıktı. Burada özellikle başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün o Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulumunda emeğe geçen şehitlerimize, gazilerimize saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhları şad, mekanları uçma olsun diyoruz. Evet Belinay, seninle başlayalım. Bakın şimdi bir milli bayram var, çocuk bayramı. Ne düşünüyorsun bunun hakkında? Düşüncelerini alalım.
Bence e, çoğu çocuk bu bayramın öneminin daha farkında değil benim için.
Hı.
E, çünkü daha bazı çocuklar bu bayramın ne bayramını kutladığımızın bile bilmiyorlar. Bence burada bütün e, öğretmenlerimizin, ailelerimizin büyük bir görev düşüyor.
Çok güzel.
Çünkü çocuklara bunları öğretecekler. Bu vatan bizim ve bizlere, yani çocuklara emanet. Bu yüzden tarihini bilen bir insan geleceğini de daha iyi kuracağını düşündüğüm için böyle düşünüyorum. Ayrıca yirmi dört, yirmi üç Nisan'ın bütün çocukların da bayramını kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Öyle ki yani biz ne kadar bu yakın tarihimizi anlatırsak sizlere, burada tabii aileye de çok büyük görev düşüyor, okullara da çok görev düşüyor. Okullarda böyle ders olarak değil de böyle bilinç gelişmesi için bence daha geniş, teferruatlı, öğrencilere, çocuklara sıkmadan seviyelerine uygun şekilde anlatılmalı diye düşünüyorum. Ben de eski bir öğretmen olduğum için. Ve onun için de diyorum ki yirmi üç Nisan bayramı öyle hemen hazır hop diye gelmedi. Çok aşamalardan geçildi. Çok, özellikle bin dokuz yüz otuz beşte bu bayramların ilgili yasa düzenlendi ve bu bayramlarla ilgili yasa düzenlendikten sonra bu çocuk bayramımız yani nedir? Milli Egemenlik Çocuk Bayramı olarak dediğimiz bu bayram hepimize, özellikle başta çocuklarımıza armağan ediyoruz ve dünyada çocuklara armağan edilen bir bayram ayrı armağan edilen hemen hemen tek ülkeyiz diyebiliriz. Bununla da ne kadar gurur duysak azdır. Teşekkürler atam, teşekkürler bu bayramı bize hediye eden değerli yöneticilerimiz diyor. Başlıyoruz. Bakın ben şimdi bu konuya geçmeden önce şöyle bir şey aktarmak istiyorum. Özellikle senin sayende bütün kamuoyuna aktarmak istiyorum. Cumhuriyetimiz ilan edildiğinde, yani bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetimiz ilan edildiğinde kırk bin köyün otuz beş bininde okul yok, biliyor musun? kırk bin köyümüz var bin dokuz yüz yirmi üçte, aşağı civarı otuz beş bininde okul yok. Bakın ülkemizin ne halde olduğunu. Ve o zamanlar ilkokul üç yıl. üç yıl. beş yıl değil. Daha sonra bin dokuz yüz otuz dokuzda e, özellikle Eğitim Şurası'nda köy ilkokulları beş yıla çıkartılmıştır. Bakın bunlar çok önemli noktalar. Türkiye'de o zaman dört bin sekiz yüz doksan dört il, ilkokul var. dört bin sekiz yüz doksan dört ilkokul var. Bu bin dokuz yüz otuz dokuza kadar ö, okul sayımız ö, özellikle dört bin sekiz yüz okulumuz var dedik ve gerçekten o kadar zor günlerden geçiyoruz ki okullarımızda e, özellikle sadece yetmiş iki tane ortaokul var. Bu ortaokulda da beş bin dokuz yüz beş öğrenci var. Tüm ülkede yirmi üç tane lise var. bin dokuz yüz yirmi üçte. Bu rakamları veriyorum ki bugünkü günle yani iki bin yirmi iki ile kıyaslayın diye. Yine bu liselerde de bin iki yüz kırk bir öğrenci var. Mesleki teknik eğitim diye adı verilen altmış dört tane okul var. altı bin beş yüz kırk yedi öğrenci öğretim görmektedir. Ortaokullarda beş yüz, beş yüz kırk üçü, liselerde de iki yüz otuzu kız öğrenci var.
Ortaokullarda beş yüz kırk üç kız öğrenci var. Liselerde de iki yüz otuz. Ne aşamalardan geçmişiz değil mi? Onun için bin dokuz yüz yirmi üçte dört bin sekiz yüz doksan dört olan okul sayımız, ilkokulumuz, bak biraz önce yine teyit ederek söylüyorum Belinay, kırk bin köyümüz var. otuz beş binde ilkokul yok. O okulların da sayısını topladığım zaman bin dokuz yüz yirmi üçte dört bin sekiz yüz doksan dört adet ilkokulumuz var. Bunda da öyle ki e, yani komik bir rakam ama bu bin dokuz yüz otuz dokuz yani otuz sekize geldiğimiz zaman okul sayımız on bin beş yüz doksan altıya çıktı. on bin beş yüz doksan altı. Yani dört bin sekiz yüz doksan dörtten on bin beş yüz doksan altıya çıktı. Yani bu ne demektir? Yüzde iki yüz on yedi artış. Ciddi bir rakam. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün o on beş yıl süreçte eğitime bakış açısı. Einstein der ki, ünlü dünyanın Albert Einstein atom fizik mühendisi, bu atom bombasını icat eden adam, dünyanın en büyük fizikçisi olduğunu söyleyen insan ve dünyanın en zeki insanlardan biridir. Soruyorlar, Üçüncü Dünya Savaşı nasıl olur? Üçüncü Dünya Savaşı bilmem ne diyor. Dördüncü Dünya Savaşı sopalarla olur. Yani medeniyet yok olur, atom bombası. Peki diyor, bir ülkeye atom bombası atarak diyor. Hayır diyor, bir ülkeye atom bombası atmanıza gerek yok. Ya ne yapacaksınız? O ülkenin eğitimini bozun yeter diyor. O ülkenin eğitimi bozulursa atom bombası atmaya gerek yok. Yani ben atom bombasına kıyaslamda gaye atom bombası bir medeniyeti yok eder, siler. Bunu işte Japonya'da, Nagasaki'de, Hiroşima'da gördük. Şimdi devletlerin, süper devletlerin içinde belirlenen öyle dev atom bombaları var ki onlar, o, o atom bombası şimdikilerin yanında biraz şey, dinamittir yani öyle diyeyim ben. Einstein diyor ki bomba atmayın diyor. Ya o ülkenin, mahvetmek istediğiniz ülkenin eğitimini bozun yeter. Bu o çok önemli. İşte onun için eğitim sizlere emanet. Bizlerden çok sizlere emanet. Eğitime sahip çıkın. Vatanın birliğine, beraberliğine sahip çıkın. Bayrağımıza sahip çıkın. Ülkemizin kurucu değerleri olan ülkemizin kurucu enlerine sahip çıkın. Bu sizin asli göreviniz olduğunu söylüyorum. Senin üzerinden bütün çocuklara sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuranlara, getirdikleri yeniliklere ve ecdatlarımıza sahip çıkmak gerektiğini söylüyorum Belinay. Şimdi buradan kısa kısa notlarla devam edelim. bin dokuz yüz yirmi üçte yetmiş iki tane ortaokulumuz var demiştik. bin dokuz yüz otuz dokuzda bu ortaokul sayımız iki yüz seksen üçe çıkmıştır. Yani yetmiş ikiden iki yüz seksen üçe çıkmıştır. E, lisemize gelince, lisemize yirmi üç tane lisemiz vardı. Bu daha sonra zaman içinde seksen ikiye çıktı. Yani kısacası bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz iki arasında on beş yılda ilkokulda okuyan öğrenci sayımız üç yüz kırk bir binden, bak tekrar ediyorum, üç yüz kırk bir binden dokuz yüz elli bine çıktı. bir milyona çıktı.
O üç yüz kırk bir bin rakamı da o zaman öyle pek okula giden değil, işte o zaman kaydedilmiş ve üç yıllık okul diye gidiyor. Onlar öğretmen de değil. O üç yıllık e, e, yani belli bir eğitim yapan kişiyi, yani okuma yazma bilen kişiyi öğretmen yapmışlar. Öyle bir kalite de yok. Ama buna karşılık Türk okulları bu kadar zor durumdayken azınlıklar dediğimiz Fransız, İngiliz, işte Amerikan okullarında süper eğitim vardı Türkiye'nin içinde. İşte bizim çağdaş eğitim ulaşmamızda Mustafa Kemal Atatürk'ün getirmiş olduğu eğitimdeki yeniliklerle biz bu çizgiyi yakaladık. Ben bunları kısa kısa notlar olarak verdim. Yani bin dokuz yüz yirmi üçte tekrar ediyorum, Belina bilginiz olsun, kırk bin köyümüz var. Bunun otuz beş bini okul yok. Ve dört bin dokuz yüz doksan, sekiz yüz doksan dört ilkokulumuz varken bunu söylüyoruz. Bu rakamımız e, biraz önce söyledik. Bu rakamımız on bin beş yüz doksan altıya fırladı. üç yüz kırk bir bin öğrenciden bir milyona yakın öğrencimiz oldu. Şu anda saymaya gerek yok. Bizim şu anda okullarımızdaki öğrenci sayımız bir devlet olduğu için, yani bir mini devlet diyebiliriz. Aşağı yukarı on beş on altı milyon civarında, hatta on yedi milyona da dayandık, öğrencimiz var. Gerçekten en dağ başındaki yerlerde de okullarımız var. Öğretmenlerimiz şu anda aşağı yukarı yani ciddi bir rakam iki milyona yaklaştı. Ciddi bir öğretmen nüfusumuz var. Çok eksiklerimiz var. Evet, kabul ediyorum. Çok eksiklerimiz var ama bin dokuz yüz yirmi üç nere, iki bin yirmi iki nere? Değil mi Belinay?
Bence de.
Evet, söyleyeceklerim var mı? Senin de düşüncelerini alayım. Devam edelim. Buyur.
Bence Mustafa Kemal Atatürk sayesinde eğitimimiz şu anda bu noktalara ulaştı. O yüzden de gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'e yani ne kadar teşekkür etsek azdır. Onun sayesinde bu noktalara geldik. Onun sayesinde bu kadar öğrenci bu dersleri öğrenebiliyor. Bu kadar insan bilgi sahibi olabiliyor, cahil kalmıyor. Bu yüzden gerçekten çok büyük bir sayılar bunlar, o artışlar. Mesela beş bin sadece köyümüzde okullar varmış o zamanlar. Gerçekten çok komik ve korkunç rakamlar bunlar.
Evet, evet. Düşün, kırk bin köyün var, beş binde. Yaklaşık beş binde ilkokul var. Artık var düşün. Dışarıdan bir mektup gelirmiş. Siz onları bilmezsiniz. Ben anlatayım yani. Araştırmalarda karşımıza çıkıyor. Koca iki üç köyde bir tane okur yazar adam var. Mektuplar o zaman name derler. Diyelim ki bir askerden geldi veya bir yakından geldi. Mektup, nameler geldi. Nameye bırak kendini, okutacak adam ararlarmış. Mesela bir köyde okur yazar var. O name okutmaya giderlermiş onun yanına. Kim olabilir? Belki bazı imamlar olur. İşte muallim dediğimiz, yani öğretmen, muallim dediğimiz bu üç yıllık şey yani eğitim görmüş kişiler.
Ve bunlar muallimlerin yanına bir tavukla veya bir hediyeyle giderler ki nameyi okusun diye. Bugün sokaktaki bir çocuğa bir mektup ver, takır takır okur. Değil mi?
Evet.
Yani nerelerden nerelere geldik? Tabii yeterli midir? Kesinlikle yeterli değildir. Bu çıta daha da yükselmeli diye düşünüyoruz. Ve inşallah bu çıta daha yüksek. Siz ve sizin gibilerin, gençlerin sayesinde, sizin gibi pırıl pırıl aydın insanların sayesinde bu çıtanın daha yukarılara çıkacak. Çağdaş eğitim düzeyinin de inanıyoruz ki dünyada bayraktarlığını yapacak. Türkiye öyle boş bir ülke değil. Yani bazıları karalamaya kalkıyor. Hayır, Türkiye öyle boş bir ülke değil. Türkiye'nin çok ciddi bir altyapısı var. Devlet geleneği var. Ve biz eğitimde daha çok mesafeler alacağız ama iyi yönde alacağız. Bu da sizlerin sayesinde olacak diyorum. Peki bu işte yirmi üç Nisan geliyor önümüzdeki günlerde yirmi üç Nisan. Bu yirmi üç Nisan'la ilgili veya onu andıran bir şiirimiz var mı?
Evet.
Ne var?
Dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin.
Bunu okumanı rica etsem.
Tabii.
Bakarak buyur, kameraya bakarak okuyabilirsin. Ha. Sesini biraz daha yüksek duysun seyircimiz.
Dünyanın bütün çiçeklerini diliyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerine diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen yalnızlıkta açarlar. Kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örtseniz öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerine diyorum. Afyon avasında açan haşhaş çiçeklerini, bacımın suladığı fesleğenleri, koy çiçeklerini, hepsini hepsini. Avluların pembe entarili hatmisini, çoban yastığını, penga, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman Isparta güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerine diyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diliyorum. Ben köy öğretmeniyim. Bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyordum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güzel fışkı, fışkırır çilelerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız, çiçek getirin.
Dünyanın bütün çiçeklerine diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop dağına göçen, Yörükler yaylasında Toroslarda eğileşen, Muş ovasında, Ağrı eteğinde gücenmesin bütün yurt bahçelerinden. Çiçek getirin, çiçek getirin, örtün beni. Eğin türkle, türkülerinin içine gömün beni. Dünyanın bütün çiçeklerine diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini. Köy okullarında açan, gizli ve sessiz, o bakımsız ama eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek. Seni beni kimse bilmeyecek. Seni beni yalnızlık örtecek. Yalnız <laughs> örtecek.
Evet.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum.
Bitti mi?
Olmuyor.
Şimdi de izleyiciler, e, yani o kadar bir espri bir ortam oldu ki diğer torunun dışarıdan geldi, illa ki ben de göreceğim sizleri dediği için <laughs> benim Belinay güldü. Evet, dünyanın bütün çiçekleri, çiçekler dediğimiz tor- çocuklarımız, evlatlarımız, e, özellikle son kıtayı Belinay, Belinay tamamlasın. Hadi gel. Şöyle gel rahatça bütün ekrana sen kendin gel, görürsünler. Hadi, tamam mı? Hadi şuraya gel, yaklaş, biraz daha yaklaş. Heh.
Dünyanın bütün çiçeklerine di- diyorum. Ben mesarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın. Tarumar olmasın istiyorum. Perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir. Dostlarım, niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçeklerde açar benim gizli arzularım. Dünyanın bütün çiçeklerine diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeydim. Toprakta, yaz kış bir şey söyleyen toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Yurdum, <laughs>
Heh.
yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. <laughs>
Tamam, rahat oku. Olur bunlar olur.
Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya. Ceyhun Atuf Kansu'nun bu yazdığı dünyanın bütün çiçeklerini getirin.
Dede yapmadın mı?
Bak, evet.
şa- şiirini sizler için okudum.
Çok teşekkür ederiz Belinay Gökşen. Bu da ikinci torunumuz geldi. Bu da bugün yarının büyüğü Çağatay Gökşen. Ablasının şiir okumasına dayanamadı. Canlı yayına gireceğim dedi. Ben de ağlama, gel canlı yayına. Söyleyeyim. Atatürk'ü seviyorsun değil mi? Çok. Alkışla. Bu neydi? Bu da bayrağımız değil mi? Arkada bayrağımız. Ha. Evet değerli izleyiciler. Böylelikle hoşgörünüze sığınarak bu yayınımızdaki olan aksaklıkları da sizlere doğal görmenizi rica ediyoruz. Çünkü bir Çağatay geldi. Çağatay gelirse de yayınlar böyle olur diyoruz değerli izleyiciler. Belinay torunumuza çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ve bütün dünyanın bütün çiçekleri dediğimiz çocuklardır. Çocuklarımızın bizim medarı iftiharımızdır, yarınlarımızdır, gelecekler, geleceğimizdir diyoruz. Çağatay da bu geleceklerdendir değil mi Çağatay? Hadi bakayım söyle, ne söyleyeceksin Çağatay? Söyle de dinlesinler. Hadi. Evet. Alkışla o zaman. Ha? Hadi bakayım. Evet. Yayınımıza bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Evet. Evet Belinay, son söz senin. Buyur.
Her çocuğun gülmesi gerek. Bazen aksaklıklar olabilir. Bazen çocukların hayatı bir anda çok kötü bir noktalara bile gelebilir. Ama her çocuğun gülmesi gerek. Siz çocuklar bir geleceğin mimarı, doktoru, mühendisi, yani geleceğin bir çiçeği olduğunuzu asla ama asla unutmayın. Bataklıktan bile bir çiçek doğacağını asla unutmayın. Her gün gece olduğunda yarın bir güneş çıkacak. Unutmayın ki ebeveynler, yani büyüklerimiz sizin hep yanınızda olacaklardır. Sevgiyle kalmanız dileğiyle yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Hepinize saygılar, sevgilerimizi sunuyoruz. Ne, ne kadar sürçülisan ettikse affola diyor. İyi günler diliyoruz hepinize. Kapat. Bunlar hepsini topla. Hadi.